Nereye atlıyoruz?
Bilmem.
Hasan'a atlayak yine.
Olur. Hasan.
Ya da Kangneung'a mı atlasak? Dur bakalım ya, millet atlasın, biz de ona göre bakalım. Kimse atlamıyor.
Adama da ping atalım.
Kado'ya atlayalım o zaman.
Emin misin?
Kimse kalmadı oğlum uçakta. Bak o lavuk da oraya dedi.
Oo, bizim adam da. Okey yani. Madem öyle gidelim.
Ya biliyor ya, diyor Baron bura diyorsa vardır bir bildiği diyor. 3 kişiyiz bu arada. Ben Wolfsang'a mı atlasam?
Gel lan buraya. Bizi buraya işaret dedik.
Siz niye ta oradan atlıyorsunuz ki?
Daha az da atlamak için.
Alakası yok. Daha mı hızlı?
Biz sen var da arasında. Oy Salih. Kimse yok.
Dedim ya oğlum 3 kişi kalmışız diye.
<laughs> Niye kimse yok burada? Kocaman alanı tek başımıza lootlayacağız. Hadi bakalım gençler. Yolunuz açık. Lootlarınız güzel olsun. Oo. Oo. Artık bir de M416 hadi bebek. Ver yani. Hiç M416 vermediği için böyle oluyor biliyorsun. He anne? Şu an değil.
Oo.
416.
Kar 98'im var.
Bizim adam nerede? Ha, orayı lootluyor. Şimdi kimsenin atlamadığı yerde de
Adam bir şey bulduğunu pinglemiş de anlamadım.
Okey. Kimsenin olmadığı yerde de ölmem inşallah ya.
Burada bir de geri doğma özelliği değil.
Ben kiralınca oluyor galiba. Çünkü sen kiralamadığında ben doğamamıştım.
Sen ölmezsen oluyor, anladın mı? Sen öldüğün an bitiyor olay.
Yok oğlum ben öldüğümde sen yaşıyordun. Ben doğamadım geri.
Öyle değil. Öyle değil işte. Orada da beni vurursa, yani beni biri öldürürse doğamıyorum. Orada da fight atılıyor.
Oha 3 level zırh buldum lan. Göz zırhı.
Evet. İyi, iyi. Ver babaya. Yakışan kişiler oynamalı bu Kar 98. Çat, çat. Ver lan bana bir namlucu freni. Aa, çok güzel. Kar 98'e susturucu buldum. Şu sese bak şimdi, neredesin? Burada mısın?
M416 var istiyorsan pinkleyeyim mi?
Uf, şu sesin güzelliğine bak. Yok kanki, var bende. Susturucu baby ya. İşte bu ya. AP böyle oynanır ya. Üf, ben de 3 level yelek buldum ha.
Ben hazırım.
Daha hazırım.
Araba lazım.
He?
Nerede çıkar? Araba.
Burada her yerde çıkar ya satacak.
Oha alana çok uzağız.
Allah'ım.
He.
Gideriz ya.
Adam acaba ne ping dedi ben göremiyorum.
Bir bana namlucu falan lazım o kadar.
Ben aldım sana o zaman.
Şey normal.
Tam M416'ya demiyor musun?
Evet.
Aldım. Hadi gidelim.
Sen hangi AP oynuyorsun?
Kar 98.
Hı. Şey buldum da işine yaramaz o zaman.
Ne? S.
Namlu. Namlucu.
Kar 98'im de yok benim kafam. O ne lan?
Sen mi sıktın?
Yok bizim adam sıktı gidek diyor herhalde.
Oğlum.
Sor bakayım.
Brago.
Araba bulmuş mu bir sor.
Oğlum nasıl sorayım? Salih o kadar da değil. Adam konuşmuyor ki.
Do you see car diye bir sor bakayım. Ha. Belki Türktür lan.
Ben sor bakayım.
Ben nasıl ses açılıyor bilmiyorum ki.
PT.
Do you see car?
Ali.
Ne oldu?
Motor oldum. Hem de iki tekerlekli. Uy. Ortalığın, ortalığın tozunu, dumanını attım.
Ne diyor la adam? Bir sus la.
Ben araba getireceğim size, silahı da alın. Kaç kişilik lan? Salih bu iki kişilik. Bizim adamı ne yapacağız?
Nasıl iki kişi?
Ya dört. Ha. Gelin. Come come come.
Geliyorum bekle.
Geç kalacağız hadi.
Beni al la.
Yol nereden gidiyor? Sağdan mı gitmem lazım? Şimdi mi?
Ben bildim de ben silah çıkaramıyor muyum? Ne kadar saçma. Allah.
Arkaya bakıyor.
Adam hasar yedi lan.
Adam atlamış. Motora gidiyor. Gitsin bakalım. Yanıma gel.
Geldim geldim.
Karşıya geçmemiz lazım. Köprüden. Nasıl geçeriz?
Şu arabayı da ben alayım dur. Dur dur. Bermuda şeytan üçgeni yaparız.
Oy. Hadi. Yarış. Gel gel. Ben bir enerji içeceğim. Zeki yemek yemeye gidiyormuş.
Bas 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 bas.
Bas. Lan oğlum yavaş bas lan. Keşke şu pick-up'ı alsaydım.
Şuna vurasım geldi. Evet, biz ters yola girmişiz.
Bizim motorluyu ezmeyiz işte. Yok yok. Doğru yol. Köprüden geçmek zorundaydım. Oğlum yavaş git lan.
Yıktıl dedim.
Şeydeki <laughs> neydi? Pamuk Parti'deki araba yarışı geliyor aklıma.
<laughs>
Komedi ya.
Dur ağaca çarpayım o zaman.
Araba dedi.
Arabam Ha.
Araba dediğim böyle. Oyunum gitti Salih.
Demek gitti.
Tamam geldim. Siz bir yere kafa atın ben de gelirim. Önümüze atmış seyfi.
İyi.
Şöyle ben bir motoru kapatayım.
Nereye pusalım? Şuralar iyi gibi.
Arabayı da yaklaştırayım da. Tepeye çıkamıyor mu?
Tepeye çıkak değil mi?
Seyfe sokayım mı arabayı?
Sok sok.
Tepe değil la burası abi.
Az gidek ya. Adam görünce. Motor neyle kapatılıyor?
Z ile. Hadi gidelim. Hasan'a mı gidiyoruz?
Silah sesi duyunca gidek kanka dedi.
Allah.
Hiç Hasan'da da adam vardır değil mi?
Abi sanki.
Bakayım şöyle bir.
Drop atmışlar lan. O nasıl drop lan?
Gidek mi?
Oha.
Gidek gidek gel gel.
Bir sürü drop var ama emin misin?
Çok mu uzak ora?
Hadi gidelim ya. Bizimki nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Yo. Gel gidelim Salih. İpimden korkanı.
Sıkıntı yok.
Yani
Allah <laughs>
devam devam.
dönerek taşın üstünden uçtum ya.
Sen üstünden uçup düz koydun geldi.
Gördüm. Görmedim, direkt hissettim ya. Oy. Ne oluyor lan?
Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Haritadaydım.
Ya, geldik drop'a.
Ben gidemeden öleceğim galiba.
Droplar. Oha bu ne lan Salih? Oha susturucu var. Oğlum bu ne lan?
3 level zırh.
Ne?
Gel, 3 level zırh attım yere.
Benim var.
15x dürbün.
Oha.
AUG iyi mi?
Susturucu AP var.
AUG iyi mi AUG?
İyi de şey zor yani oynaması. AP susturucusu var. İşine yarar mı? Gel gel.
Ney var?
Şuradaki AP susturucusu.
Adam aklıma aldı. Kamuflaj kıyafeti buldum lan. Şu adam biraz süsleyeyim.
Neymiş Salih burada? MG3 diye bir şey buldum. M416 ile. 3 level kas var mı?
8x var. 8x var. 3 level kask yok galiba.
Hadi. Susturucu buldum. Sen buldun mu susturucu?
Buldum buldum.
Oğlum bulut neymiş böyle? Airdrop'u sevdim ha. 3 level çanta.
3 level zırh var şunda.
Allah. Güzel.
Bizim adam buraya mı pusacağız?
Anlamadım. Gel çıkalım bence. Her şeyi aldık zaten yam yam gibi.
Tamam hadi gidelim.
Nereye gidelim? Aslında yürüyerek gidelim. Tam seyfin ortasındayız. Gel şu tepeye çıkalım mı?
Kanka yok ya, ben seni dinlemeyeceğim.
Sola. Sanki araba artık 20 kişi kalmış.
Araba güvenli oluyor biliyor musun?
O zaman. Karına susturucu da aldın değil mi?
Aldım aldım. Bir gazoz içeyim.
Bizimki de arabayı getirdi. Güzel. Dur. Kimse var mı burada?
Nereye gidek? Ses, bence sese gidek.
Dur ses yok ki işte kimse ses vermiyor. Bekleyelim biraz. Bu droplar fenaymış. Hiç loot kasmasaydık keşke.
Bir de 3 level kask verse bana.
Bu ne lan?
O ne lan? Dibimizde fişek attılar. 85 yön.
Araba biz mi?
Araba değil drop uçak. Önümüzde bir de attı aynısından Salih. Gel koruyalım mı?
Gidek.
Ya geleni vuralım bence oraya. Ne diyorsun?
Ha, olur.
Yok yok, arabayla değil ya. Şu school'un tepesine çıkalım.
Okulun mu? Tamam.
Bence yani. Bakayım baş. Çık çık çık. Senden mi kamuflaj bulduk? Bir ben bulamamış.
Evet. Başarım bile aldım. Nereden çıkıyoruz lan?
Eğer bunları vurursak
Çok hızlı düşüyor drop. Ha. Hayır görünmeyiz, görmeyiz gibi ya, uzak biraz.
öyle mi diyor?
Çatıya çıkıyorum ama.
Ha, seyfin dışında ya, boşuna gitmeyelim diye şey yap. Burayı kaybetmek istemiyorum. Bence burası daha, yani buranın konumu da çok iyi şimdi. Baksana her yeri gör.
Scope açılmıyor ya. Çok saçma. Şu tepeye mi çıkacağım?
Hmm. Biraz da uzaktan aç lan.
Drop'u kaybettim ya.
Kimse sıkmıyor ya.
Bir drop daha atıyor lan.
Nereye?
75.
Ha, fişek.
Ha, o fişek o yardım sinyali mi oluyor?
Tepeye atıyorsun. Şeydeki Forest'taki gibi. Gitsek mi ki lan o durumda?
Ben o fişeği bir oyunda bulduydum, almadıydım.
İşe yarıyor baya. Şey dışındaysan sana tank veriyor. Tankla geziyor. 3 mermi şarjör boşa atsan bile yani alanın dışındasın, çağırdım.
Tank böyle.
3 sana tank veriyor, tankla geziyorum. 3 mermi şarjör boşaltsan bile patlamıyor. Ama içinde ateş de edemiyor.
Sence nereden gelirler?
Hı, şuradan ses var. Etrafa bak işte her yere. Ses mes duyarsa.
Tamam, şuraya pusayım ben.
Ben ikinci kata iniyorum. Kendime şey alacağım.
15x susturucu ne ya? Adam yok ama.
Dur bakalım alan dalanacak, bize gelecekler. Arka tarafa falan bakarak ol.
Ben geldiğimiz noktaya bakıyorum. Belki biri drop var deyip tavşanlık yapar.
15 kişi var. Aşama 3 safe'deyiz. Diğer aşamayı nereye atar sence? Senin markını atar mı?
Bilmiyorum.
Hmm, bu yakındı.
Kimse yok ya.
Şuralardan ses geliyor Salih.
Onu anladım da.
Göremiyorum ama. Tam ucundayız safe.
8x var bende, vereyim mi sana?
Ben 4x daha seviyorum. Droplarda kimse yok gibi ya bak.
Direkt adam yok ya.
Adam gördüm.
Nerede? Hani lan ne ha?
8x versene. Gelsene yanıma.
Geliyorum.
Yanıma gel, buradan bakarız. Gel gel. Aşağı gel. Atla atla atla. İkinci kattan atla.
Tamam. Atlıyorum.
Atla atla gel. Bak mark attım gördün mü? Kaç metre? 8x versene.
No, I don't see him.
Attım markı gördün. Bak tam şu. Evet. Evet.
Kaybettim lan. Ha gidiyor.
Smoke atıyor. Safe'e gelmek için. Sağdan geliyor.
İki kişiler.
Koşuyor. Evet. Çok uzak ya. Neyse safe'deyiz.
Onlar dört kişi miydi?
Bunlar bize oynayacak gibi herhalde. 5 kişi var. Bizden hariç 7 kişi var. Sen görebiliyor musun adamları? Ben school'un tepesine çıkıyorum.
Yok görmüyorum.
Sıkıntı.
Onlarda da şey var. Kamuflaj set bu arada. Büyük İhtimalle onlarda da 3 level armor kafalık var.
Tepeye riskli oyun.
I'm coming up now.
Geliyor diyor herhalde.
Adam gör.
Aa, motorla geliyorlar.
Kaçta?
Çok hızlı gidiyor. Veremem mi? North'ta şu an.
Ha.
O 6 kişi kaldı. Gördüm. Şuraya doğru gidiyoruz.
Durdular mı?
Şurada. Şimdi şurada. Önümüzde kalacak. Sağa geç. Rushlıyorlar Salih. Salih sağımıza gel.
Bizimki düştü.
Tam sorun yok.
Herifte de ne ses var be. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Salih burada.
Nerede? Ha.
Burada.
Duruyorlar mı?
Gidiyor gidiyor koşuyordur. Seyfe koşuyor. Ne yapacağız?
Arabalarla mı gitsek?
Bize bakıyor.
Bekle.
Altımızda biri var. Altımızda biri var.
Ne kadar yakın?
Dibimizde. Koşuyor, rushlıyor. Dur dur. Rushlıyorlar. Altımızdalar.
They are so close.
Arkamızda. Arkamızda. Lan gelmiş. Ben alta bak ha. Enerjiyi ben işte. İki kişi bunlar Salih. Bunlar vurursak 5, 3 kişi var, 2 kişi kalıyoruz yani. Nasıl çıkacağız?
Ne bileyim ben.
Alta bak ya. Beraber çıkalım mı?
Arabalara gidek.
Arabaya gidemeyiz şu an. Enerjini fulle. Ya da bizimkinin sesi miydi ki? El bombası atmaz mı?
El bombası. Bin arabaya.
Yok yok ben yürüyeceğim. Sen git. Sen dikkat et. Biz hafif soldan oynayalım.
Tamam.
Görürsen söyle.
Vurdum Salih bir.
Düştüm düştüm.
Dur.
Rushlıyor.
Vurdum onu. Vurdum. Rush yani. Tamam. Koşuyorum Salih.
Tamam. Öldü iki kişi de.
Tek kişi var.
Aynen.
Hareket etme, hareket etme. Sendeyim. Bizden hariç bir kişi var. Aha bana sıkıyor.
Smoke yok mu?
Var var. Yokmuş.
Kaldır lan.
İnşallah beni vurmaz.
Adrenalin ne işe yarıyor?
Full enerjini fulluyor. Bas.
Tamam.
Kenarda bas. Adam şuradan sıktı ya. Sanki bir 330 yönü Salih. Sana rushlayana kar 98 de vurdum.
Lan ben adamı fark edemedim. Aynı set giyiyoruz ya. Ne yapalım? Arabayla drive-by mı?
Dur dur. Hayır. Adam tek kişi ya.
Şurada. Şurada.
Göremiyorum. Ha gördüm.
Kutunun arkasında.
Tam gördüm. One hit. Evet. Dur. Rushlıyorum.
Bekle bekle, ben lobum.
El bombası atacağım adama yani. Rushlıyorum değil.
Kıpırdı ya. Oy.
Oo bizimki AP.
Oy.
İlk dedim sana bak. Dedim sır burada diye. İlk ben oh. Temiz oynadık ya Salih.
Geçmiş olsun.
Aha adam bana istek attı. Ne diyorsun Salih? Bunu dördüncü yapar mıyız?
Ben yaparız da.